FortiGate, Fortinet'in geliştirdiği ağ güvenliği alanında çok çeşitli işlevleri bir arada sunan bir UTM cihazıdır. Yani sadece bir firewall değil, aynı zamanda antivirüs, IPS, VPN, web filtreleme gibi birçok katmanı da tek kutuda sunulan bir çözümdür. Küçük işletmelerden büyük veri merkezlerine kadar her ölçekte çözümleri var. GUI ve CLI karşılaştırması. Burada da işte hangisi kolayınıza gelirse onu kullanabilirsiniz ama burada aslında bizim için önemli olan kısım ne? GUI bizim için kolay kullanım, anlaşılabilir grafikler, temel ve orta seviye konfigürasyonlar için kullanabileceğimiz ideal bir arayüz diyelim. Ama CLI'da ise gelişmiş konfigürasyonlar yapabiliyoruz ya da detaylı log analizleri yapabiliyoruz. Burada hani birazcık uzmanlığı artık almış kişiler tarafından CLI daha çok kullanılıyor ama yeni başlayanlar ya da orta seviyedeki kişiler daha çok GUI üzerinden çalışmalarını bir dashboard oluşturup bu dashboard'a gelip işte bandwidth'leri ekleyebilirsiniz. İşte her porttan ne kadar bir bandwidth gelecek. Bunları buradan ekleyebilirsiniz ve bunları trafik anlamında görebilirsiniz. Yani bir yere açıp hani görmek isterseniz devamlı burası dönsün, ben burada trafiği göreyim, devamlı gözümün önünde olsun derseniz böyle bir widget oluşturup bu widget'tan bunu yapabilirsiniz. Edit diyelim. Şimdi LAN interface'inde şu kısımda bizim Administrative Access dediğimiz, yönetim access'i dediğimiz bir kısım var. Burada biz bazı özelliklere izin verebilir ya da kapatabiliriz.